Çıktın.
Genç kız üniversite tercihlerinde ilk bölüme bilgisayar mühendisliği bölümünü yazdı.
Bilgisayar mühendisliği.
Bana bak, bana bunu zorla yazdırdınız.
Puanının yetmeyeceğini düşünerek ailesinin isteği üzerine yazdığını belirttiği bölümü kazanınca üzüntüden kriz geçirdi.
Gelmez diye bana bunu zorla yazdırdınız.
Zorla falan yazdırmadık.
Anneciğim yüksek yere girmişsin. Gelmez
Ama ben burayı istemiyordum.
Ailesine sitem eden genç kız bu bölümü okumak istemediğini söyleyerek ağladı.
İkinci tercihin
Gayet güzel ikinci tercih.
Hayır, birinci tercihim. Ben burayı istemiyordum. Dişi bile altına yazdırdınız. Bu niye geldi?
Dişi başa yaz demiştik sana.
Altına yazdırdınız.
Gayet güzel bölüm.
Altına İstemiyorum.
yüksekti.
<laughs> Gelmez, ilk ikiye Medipol yazdırdınız.
Anneciğim üstünde olmasın dediler ya, onun için yazdın sen onu. Diş daha düşüktü sıra şeyi.
Sıralamaya göre olsun diye siz yazalım dediniz birinciye. Ben burayı istemedim.
Diş hekimliğini en başa yaz.
Haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.